Arkadaşlar merhaba. Bir tane zannedersem dolapçı veya kelebek. Şimdi geldiğinde oraya. Ben de kuşları yeni açmıştım. Önce bizim zannettim çünkü burada aynı benzeri var. Hadi. Güzel bir şey. Mardin de olabilir ha. Hadi. Çatıda kimse yok. Millet pazar keyfinde, ben kaçak peşindeyim. Hadi keklik gel. Kalkacak gibi. Burada hepinize saygılar, sevgiler. Diyorum bu aralar güzel videolar gelmiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elim, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Bazı istenmeyen sebeplerden dolayı eskisi kadar action videolarım yok maalesef. Çok ürkek ya. Bize gelen kuşların hepsi de ürkek arkadaşlar. Evet, dolapçı. Paçası yok. Aha bir tane beyaz. Şu an ona kuş gösteremem. Belki o da gelir. Şöyle zoomlayayım. Giderse en azından bir kapak resmi için elimde. Vay anasını. Şu ağzıma tüküreyim ben ya. Bizimkisi herhalde. Vay be. Güzel kuştu ama ha. Ama belliydi. Çok ürkekti arkadaşlar. Sakin de davrandım yani. Öyle bir hareket de çizmedim ürkmesin diye ama. Ben ilk geldiğinde umursamadım. Şu zannettim arkadaşlar. Bu zannettim. Sonra baktım bu çatının üstünde. Sağlık olsun bakalım. Videomuzu bir kaçakla açtık. O muydu gelen ya? Yabani miydi? Aa yukarıda uçuyor vallahi. Yukarıda. Burada fırçalar vardı. Oo bir tane de Mardin var arkadaşlar. Takladan düşüyordu. Ama o arkadaşın olabilir. Şimdi buradaki... Hay yavrum benim be. Çıkın yukarı.
Da acemi kuş da yok. Bir tanesi hariç. Bir tane hiç bantlamamışız. Geçen arkadaşım verdiği kelebek. Da alıştı gitmiyor. Arap bir kelebek vardı bunların içinde. Vay be. Şu hala orada uçan zannedersem arkadaşlar. Çok ürkekti ama ya. Şimdi ben milletin kuşunu da tanımıyorum. Arkadaşların kuşlarına kuş göstermek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet bakalım. Bugün bizi nasıl bir action bekleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dün bayağı bir kaçak geldi ama hep ürkeklerdi. Hep indi geri kalktılar. Bizim azman kuşlar da ürküttü. Nasıl acıkmış? Buraya pirinç mi dökmüşler? Evet, kuş geri geldi arkadaşlar. Ben size konuşurken kuş yukarıya geri geldi. Aynı, aynı yerinin biraz arkasında. Hadi gel, sen in gel. Aynı kuş herhalde, çok benziyor. Evet, o kuş şurada arkadaşlar. Hala çatıyı yaptıramadık. Çalışmalarımız devam ediyor. Pazarlıklar devam ediyor çatı için. Hadi gel gözüm. Hadi gel. Celal da kaçakçı olsun, olmuş desinler. Yapma. Hadi. Hadi. Çok güzel. İnşallah bizim azmanlar gitmez arkadaşlar yanına. Aha bir tane daha. <laughs> Aha bir tane daha. Uuu kaçak yağıyor. Lan ben şimdi karıştıracağım bunları var ya. Evet. Yaban nerede? Lan gelsene mübarek. Şuradan mısır, mısır seçeyim atayım. Gizli silahımızı atalım. Gizli, aşağı bakıyor ya. Bu da mı aşağıda besleniyor acaba?
Çok enteresan bir kuş. Niye geliyor, niye inmiyor arkadaş? Gördüğünüz gibi kendi kendine kalkıyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Acemilik yapmıyorum. Hatta kendimden beklemediğim bir profesyonellikle yaklaşıyorum. Kuş orada dolanıyor. Burayı gördü. Benimsemedi ama. Kuşlarımız az. Yabaniler. Hadi gidin lan, size de kuş göstereyim. Kuşlar kalkmıyor ki. Dün arkadaşım biri yorum yapmış. Hiç kuşlarınızın uçtuğunu görmedim. Vallahi ben de görmedim. Arada uçuruyoruz ama izlenmiyor. Bu mu ya? Vallahi o. Gelse inse haberim yok. Arkadaşlar o kuş burada dolanıyor. Gelecek inşallah. Bir like totemi yapalım. Şu kümesin üzerine inseydi az önce inecek gibi oldu. Açardım bizim kümesi, girerdi içeri. Ama olmadı. Biraz kuş göstereyim yine. Buralarda uçuyor arkadaşlar o. Lan uç biraz uç. Kuşsun sen. Gerzek. Bundan sonra Şükrü gibi diyeceğim. Uçmayana yem yok lan. Şükrü takla atmayana yem yok dedi. Kelebekleri bile takla atmaya başladı. Of, yabaniymiş ya. Kuşlardan uçma hevesi kalmamış arkadaşlar. Kuşlar kuşluğunu unutmuş. İşte bu. Beklediğim hareket bu. Arkadaşlar kuş geldi buraya. Kuşları uçurmam iyi oldu. Şu kümesi, kümesi açayım. Kuş burada arkadaşlar. Aman. Kuş burada.
Kapı kapanmasın şunu. Kalkacak ya. Gerçi alıştı. Ben yemi alayım. O tarafa geçeyim. Al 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 al. Al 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 al. Şu an yabaniler, kaçaklar hepsi iç içe. Güzel bir dolapçı. Şöyle uzağa gideyim. Arkalayayım. Kuşlarla yuvaya girerse on numara beş yıldız. Kaçağımız aç. Yiyip yiyip gidersen olmaz ama. Hadi ben senin elle yakalayamam. Kümese doğru. Hayır, hayır kümese. Aferin. Hadi içeri. Bak dün bizimkiler içeri giriyordu. Şimdi içeri girmiyorlar. Hayır, içeri girmelisin dostum. Bak çok güzel kümesimiz var. Yeni dizayn ettik. Kepçe nerede?
Yem atma, yem atma.
Şş.
Tamam arkala hafif hafif.
Arkada çok ürkek. Deminden beri kalkıp kalkıp geliyor Ahmet. Sen ünlü kaçakçısın, gel yakala.
Git git hafif hafif git.
Oğlum gidiyorum da çok çok ürkek.
Git git. Yok sen git, bırak bırak bırak. Git git. Yem atma, git kapıyı kapat.
Evet arkadaşlar, kaçağı yakaladı. Kapat Ahmet. Ben şu zannettim önce arkadaşlar. Bizim kuşa benziyor diye. Kapattı mı? Geliyor. Çok fena ya. Lan yanlış kuşu almayayım. <laughs> Ahmet. Dur açma ha. Ben kuşu karıştırıyorum. Hangisi lan? Yok bu paçalı bizim. Tamam.
Paçasız olanı.
Doğru doğru. Demin onu aldım. Evet arkadaşlar aç. Al bakayım tut.
At at içine at at.
Bir kuşu değerlendir. Bir al kuşçu olarak.
Ben ne anlarım ben at at.
Tamam orada değerlendirelim. Dur kapak resmi alayım da ondan sonra. Ya da kafeste alırım ya. Ya da şöyle tutayım.
At at.
Kaçar değil mi? <laughs> Oo güzel. Perfect. Üç kere mi iki kere gitti geldi namussuz. Ben kuşları uçurdum geri geldi. Ben önce bizim o kelebek zannettim. Paçalı var ya, paçalı dönek diyor Ali. Arkadaşlar uzun süreden sonra tek başıma güzel bir action yaşamış oldum. Sizler daha da güzelleştirmek için yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Öğrenmiş miyim bu işi arkadaşlar? Benden kaçakçı olmuş mu? Olmuş muyum ben arkadaşlar? <laughs> Sabah sabah iyi geldi ya. Evet. Kuşumuzu Üstün deneyimlerim sayesinde <laughs> kapat o kapıyı. Bir tane baska geçiyordu, dolanıyordu. Ben baska için kuşları açtım. Bir baktım oraya kondu. Önce bizimki zannettim ama. Şş. Dur şunu biraz yem atalım da bari yesin hayvan.
Atma atma, bırak kalsın, yer o sonra.
Ya olsun hayvan yem. Baksana deli olduk kafese atılınca. Al güzelim al. Tamam sen sakinleşirsin biraz. Evet arkadaşlar. Uzun süreden sonra güzel bir aksiyon, action yaşadık bizim deyimimizle. Adrenalin tavan oldu. <laughs> Ne diyelim? Başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.